Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevginin sürekliliği için neler yapmalıyız? Bu hususları arz etmek istiyorum. Önce sevginin gereğine ve önemine inanın. Sevgiyi öğrenmede ve sürdürmede özel gayret sarf edin. Çünkü sevgi gayret etmek, fedakarlık ve özveri ister. Aşırı beklenti içerisinde olmayın. Siz eşinizi severseniz, eşinizin de sizi seveceği hususunda şüpheniz olmasın. Eşinizin kişiliğini, zaaflarını, özelliklerini, sevdiklerini mutlaka öğrenin. Ne kadar seversen o kadar sevilirsin ilkesini hiçbir zaman unutmayın. Özür dilemeyi prensip haline getirin. Huzurun ve sevginin bunun içinde olduğunu bilin. Sevginin ve yaşamanın en etkili ve sihirli tılsımının sabır olduğunu unutmayın. Eşinizin ailesini ve akrabalarını sevmiyorsanız bile saygılı davranarak dengeleri korumaya çalışın. Sevgiyi besleyen ve sürdüren iletişim kültürüdür. Bu sebeple iletişim becerilerini öğrenip tatbik edin. Mutfağın cazibesini artırın. Farklı yemekler deneyin. İmkanlar nispetinde dışarıda yemek yiyin. Aile toplantısını prensip haline getirin. Hayır işi yapın. Problemi olan yakınlarınıza yardımcı olun. Hediyeleşme, ikram, hal hatır sorma ve hastalıkta yardımlaşmalardan kaçınmayın. Tartışın ama birbirinizin kişiliklerine hakaret etmeyin. Tartışmanın kurallarını öğrenin ve birbirinizin sınırlarını belirleyin. Eşler arasında haklılık veya haksızlık tartışması olmaz. Bazı problemleri kendi haline bırakın. Her problemi irdeler, üstüne giderseniz sevginizin azalacağını bilin. Saygı duyulan, sevilen bir aile danışmanınız olsun. Problemli zamanınızda yanına gidip problemlerinizi paylaşın. Daha iyi bir hayat geçirmek için çalışın. Ancak var olanla yetinmeyi ve mutlu olmayı ihmal etmeyin. Özel günleri muhakkak hatırlayın. Ailenizin ve büyüklerinizin özelliklerini gündeme getirin. Büyüklerinizin hoşunuza giden davranışları varsa dile getirin ve takdir edin. Rabbim bütün dinleyicilerimize huzurlu, mutlu bir aile hayatı nasip eylesin.